Selam, kanalıma hoş geldin. Ben Feyza. Kendini sıkışmış ve tükenmiş hissettiğin zamanlarda uygulayabileceğin bir yin yoga akışıyla karşındayım. Bu akış her seviyeye uygun bir akış olacak. Çok uzun bir akış olmayacak. Diğer yin yoga derslerim gibi. Yanında bir tane minder bulundurman iyi olur. Bunu kullanacağız akış esnasında. Eğer sen de hazırsan hadi gel ve başlayalım. Önce yüzüstü uzanışla başlayacağız. Mata gel yüzüstü bir şekilde. Dirsek ve omuzlarını aynı hizaya getir. Ayakların mat genişliğinde olsun. Eğer ki belinde bir acı, bir batma hissedersen ayaklarını daha da açabilirsin. Burada dediğim gibi dirsekler ve omuzlar aynı hizada olacak. Pozun içinde toplamda üç dakika kalacağız. Bakışların ellerinin hemen şurada matın bitiminde, ellerin orta kısmında olabilir. Belki gözlerini kapayabilirsin. Burada omuzlarına çökmemeni istiyorum. Sfenks'te aktif bir şekilde kalırken bu aktifliğin içinde pasifliği de fark et bir yandan. Burnundan derin nefes alıp vermeye devam et poz boyunca. Pozda durduğun sürede belinde bir acı hissedersen ayaklarının arasını birazcık daha açabilirsin nasıl rahat ediyorsan. Ve bir de Sfenks'te eğer biraz daha esnemeyi istersen buradan Seal'a geçebilirsin, dirseklerini mattan sıyırıp. Seal'a geçtiğinde de eğer ki belinde bir batma acı olursa Sfenks'e geri dönebilirsin dirsekleri mata bırakıp. Sürenin zaten yarısı bitti. Biraz daha bekle, çok az kaldı. Burnundan derin nefes alıp vermeye devam et. Kulakları omuzlara düşürme. Ve son bir dakikadayız.
İki nefes daha pozdayız. Ve dirseklerini kaldırdıysan mata doğru indir. Şöyle ellerini getir, başını ellerin üzerine koy, alnını. Burada bir kalalım. Ve buradan tekrar bir oturuşa geçelim. Bacakları ileriye uzatarak. Bacakları dümdüz ileriye uzat. Bacakların arası yine mat mesafesinde açık olabilir veya biraz daha yaklaşık olabilir. Kalça genişliğinde de olabilir ayakların arası. Nasıl rahat edersen. Şimdi burada minderini almanı istiyorum. Eğer ki bolster varsa onu da kullanabilirsin. Veya başka bir minder, yastık da koyabilirsin. Herhangi bir şey. Şimdi burada tırtıl pozuna geçeceğiz. Minderi şöyle bacakların üzerine yerleştir. Önce nefes al. Dik bir şekilde dur. Kalça kemiklerinin üzerine oturduğundan emin ol ve nefesini verirken üst bedenini bacaklarına doğru bırak. Yine üç dakika kalacağız burada. Burada ayaklarını yanlara doğru devirme. Ayak tabanların dik kalsın, parmakların havaya doğru olsun. Burada da aslında pasif bir şekildeyiz ama ayaklarımızda yine bir aktiflik var. Burada ellerin matta olabilir. Geliyorsa dirseklerini de mata getirebilirsin. Yine rahatsan gözlerini kapayabilirsin. Ve nefesini burnundan alıp vermeye devam et.
Pozun içindeyken dikkat et, ayakların yanlara doğru açılmasın. Ayak tabanların matın ön tarafını göstermeye devam etsin. Çünkü bazen farkında olmadan kendimizi çok fazla bırakabiliyoruz. Evet, kendimizi bırakıyoruz aslında pozda, yin yogadayken, ama yine de pozun içinde bir aktiflik, esneme, bağ dokulara ulaşma durumu olduğu için kendini aşırıda bırakma. Burada eğer dizinde bir acı oluşursa ya da hamstringlerinde, dizlerini de hafifçe bükebilirsin. Dizlerin altına hemen bir örtü yerleştirebilirsin. Üç derin nefes daha pozun içindeyiz. Ve buradan ellerimizin yardımıyla minik minik doğrulmaya başlayalım. Minderi yana bırak. Dizleri yavaşça bük. Ve buradayken bacaklarına sarıl. Başını dizlerine doğru bırakabilirsin, alnını. Burada bir kalalım. Yavaşça doğrul tekrar. Dizler bükülüyken dizleri yanlara doğru indirmeye başla, mata doğru. Ve ayak tabanların birleşsin. Kelebek pozuna gelelim. Burada ayaklarını çok fazla kalçana doğru yaklaştırma, çok fazla ileriye de götürme. Tam ortada bir yerde dursun.
Ellerini ayak bileklerinden tut. Burada şimdi yavaşça öne kapanacağız. Derin bir nefes al. Verirken minik minik üst bedenini öne doğru kapatmaya başla. Pozda dört dakika kalacağız. Pozun içinde burada kalabilirsin. Eğer burada kaldıysan şöyle minderi al ve kalçanı doğru yaklaştır. Belki üst bedenini dört dakika içinde durduğumuz süre boyunca yavaş yavaş mindere daha da yaklaştırmayı deneyebilirsin. Bedenin rahatladıkça, rahatladıkça yaklaşacaktır. Eğer rahat hissediyorsan mindersiz de durabilirsin burada. Hatta rahatsan belki dirseklerini de mata getirebilirsin. Sırtımız tabii hafifçe kamburlaşacak ama olduğu kadar düz bir şekilde öne doğru katlanmaya çalışalım. Yine istersen gözlerini kapat. İstersen mata doğru olsun bakışların, nasıl rahat ediyorsan. Bir buçuk dakikanın içine girdik. Biraz daha dayanmanı istiyorum. Tabii ki eğer ki çok zorlanırsan pozdan çıkıp çocuğa da geçebilirsin. İç bacaklarımızı esnetelim ve rahatlatalım ki biz de rahatlayalım.
Son üç nefesteyiz. Derin nefes alıp vermeni istiyorum bu üç nefeste. Ve yine ellerimizin yardımıyla yavaş yavaş doğrulabiliriz. Yine ellerin yardımıyla bacaklarını kaldır. Bacaklarını arkaya doğru al. Dizler yan yana olsun. Dizleri mat genişliğinde açma bu defa. Ve kalçayı topuklara gönder. Burada alnını mata indir. İstersen kollarını ileriye uzatarak, istersen kollarını şöyle geriye uzatarak ve alnını mata bırakarak çocuğa gir. Bacaklar bitişik çocuktayız. Burada bir nefeslenelim. Sonra akışa devam edeceğiz. Zaten çok az kaldı. Elleri getir mata, alnını kaldır. Tekrar kalçanın üzerine otur. Matın yanına dönebilirsin sen de. Yine kelebek ama bu sefer yarım kelebekteyiz. Sol bacağını yana doğru aç ve sağ ayağını çek kendine doğru. İstersen sol iç bacağına da yerleştirebilirsin. İstersen topuğunu iyice yaklaştırabilirsin kalçana. Buradan yan bedenimizi esneteceğiz. Sol elini sol bacağının önüne doğru yerleştir ve sağ kolunu yukarıya doğru kaldır. Ve sağ kolunu başını ilerisinden sol tarafa doğru uzat. Burada kalabilirsin veya sol dirseğini de mata getirebilirsin. İyice esnemeyi arttırabilirsin burada. Nasıl rahat ediyorsan o şekilde kal. üç dakika kalacağız her bir tarafta.
Eğer ki burada rahatsan daha da esneyip belki ayağından da tutabilirsin. Ama dikkat et, sağ kalçan kalkmasın. Öne doğru da kapanma. Bakışların rahatsan yukarıya doğru olsun. <laughs> Kim geldi dedim. <laughs> Susam, uy- uykudan mı geldin Susam? Aa, okey. <laughs> Pozda kalmaya devam edelim. Belki burada dirseğini de mata getirdiysen şöyle eline başında yerleştirebilirsin. Eğer ki boynunda bir ağrı oluşursa boynunun sağ tarafında, böylece başını da desteklemiş olursun. Evet, yarısı geçti. Biraz daha kaldı. Birazcık daha. Çok az daha dayan. Bir derin nefes daha al. Sakince vermeye başla. Ve yavaşça doğrulalım. Yani mikrofonun yerde olduğunu unutmuşum. Belki sesim az gelmiştir. Okey.
Ve yavaşça sol bacağımızı toplayalım. Elinin yardımıyla toplayabilirsin. Ve diğer taraf için şimdi sağ bacağı sağ tarafa doğru aç. Sol ayağını şöyle kendine doğru yaklaştır. Ve sağ elin sağ bacağın önüne gelsin. Nefesini al burada yavaşça ve kolu yukarıya doğru uzat. Sol kolun sağ tarafa doğru uzasın. Sol yan bedenini esnet. Yine burada üç dakika kalacağız. Yine dirseğin geliyorsa gelebilir. Belki ayağından da tutabilirsin. Belki dirseğini getirdiysen yine başını sağ eline de avuç içine de yaslayabilirsin. Ama aktif kalmak istersen başında yaslamadan da durabilirsin. Tercih senin, nasıl rahatsan, bedenin şu an hangisini istiyorsa eğer o şekilde kal. Yine dediğim gibi sol dizin, kalçan mattan ayrılmamaya çalışsın. Ve öne doğru da kapanma, göğsünü açmaya devam et. Susam kapıyı açmam için bekliyor şu an. Açabilirsin sen orayı Susam. Bu arada çok az kaldı. Evet. Son üç nefes. Nefes derin olsun.
Bir derin nefes daha al. Sakince ver nefesini. Ve buradan çok yavaş bir şekilde doğrulmaya başlayalım. Yine çok yavaş bir şekilde sağ bacağını topla. Evet. Ve buradan matın yine kısa kenarına dön. Dizler bükülü, kolları ileriye uzat. Sırtını yavaşça mata doğru indir. Bacaklarını ileriye doğru uzat. Kollar bedenin yanında. Avuçların yukarıya bakıyor. Bacakların rahat, ayakların rahat olsun, omuzların rahat olsun. Gözler kapalı, yüz kasları rahat. Kaşların, çenen bak bakalım kasılı olmasın. Tüm bedeni rahatlat şimdi.
El ve ayak parmaklarını minik minik oynatmaya başla. Kollarını başının gerisinden dümdüz uzat geriye doğru ve ayaklarını da birleştir. Şimdi burada yeni uykudan uyanırmış gibi kollarından, ellerinden, ayaklarına kadar bir esneme bul. Al nefes, sakince ver. Ve bırak yine kolların bedenin yanına gelsin. Dizlerini bük, ayak tabanlarını mata getir ve rahat ettiğin bir oturuşa gel buradan. İstersen gözlerin kapalı kalmaya devam edebilir. Oturuşa geldikten sonra ellerini de bacaklarının veya dizlerinin üzerine doğru bırak. Burnundan derin nefes alıp vermeye devam et. Ve elleri kalp merkezinde birleştirelim. Al bir derin nefes. Sakince ver nefesini. Gözlerin kapalıysa eğer açabilirsin. Namaste. Bugün bana katıldığın için çok teşekkür ederim. Umarım bu ders sana çok iyi gelmiştir. İlk başta dediğim gibi sıkışmış hissettiğin dönemlerde bu akışı uygulayarak belki birazcık da olsa rahatlayabilirsin. Akışı eğer ki beğendiysen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Bir sonraki akışımızda görüşürüz.